Çocuklar merhaba. Evdeki Mektebe hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türkçe dersi yapacağız. Türkçe dersinde neyi öğreneceğiz arkadaşlar? Ön adları öğreneceğiz. Yani diğer adı sıfatları öğreneceğiz. Ön adlar yani sıfatlar. Öğretmenim nedir bu ön adlar, sıfatlar? Sıfatlar varlıkların özelliklerini belirten sözcüklerdir arkadaşlar. Varlıkların sözcüklerini belirten, özelliklerini belirten sözcüklerdir. Örneğin bu arkadaşımızın saçı. Bir arkadaşımız var. Hadi bu ben olayım sizin için. Osman arkadaşımız var. Bu arkadaşımızın saçı nedir arkadaşlar? Siyah saç. Nasıl saç? Siyah saç. Baktığımız zaman bu arkadaşımızın tişörtü mavi tişört olabilir mi arkadaşlar? Evet. Bu da bunun bir özelliğidir. Evet, bu arkadaşımızın iki gözü olsun arkadaşlar. İki gözü olsun. İki gözlü, iki göz. Nasıl göz? İki göz. Ağzını yapmışken burun da yapalım. Mutlu öğretmen. Nasıl öğretmen? Mutlu öğretmen. Niye mutlu olmayayım arkadaşlar? Sizin gibi öğrencilerim var. Ayakkabısını da boyayalım isterseniz. Siyah ayakkabı. Nasıl ayakkabı arkadaşlar? Siyah ayakkabı. Arkadaşlar hadi girelim bakalım bu dersin içine. Hiç korkmamıza gerek yok çünkü çok basit bir olay. Sıfatlar. Sıfatları ana hatlarıyla iki kısma ayırıyoruz. Nedir öğretmenim? Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları olarak. Niteleme sıfatları rengi, durumu, biçimi. Yani bir ismin rengini, durumunu, biçimini belirtecek. Belirtme sıfatları ise önce işaret sıfatlarını göreceğiz. Ardından soru sıfatlarını göreceğiz. Ardından belgisiz sıfatlarını göreceğiz. Argıdan, ardından sayı sıfatlarını göreceğiz. Arkadaşlar her birinin e, konuyla, e, adıyla alakalı zaten hepsi. Şimdi görelim bakalım. Bir, niteleme sıfatı. Bir ismin özelliğini belirtiyor. En önemli soru ise nasıl sorusu. Nasıl sorusunu sorarak bulabiliyoruz. Örneğin niteleme sıfatında rengi olacak, durumu olacak ve biçimi olacak arkadaşlar. Örneğin bir tane cümleden başlayalım. Yeşil elma. Elma nedir arkadaşlar burada? İsim. Neymiş arkadaşlar? İsim. İsmin önüne gelen nedir arkadaşlar? Yeşil. Onun neyi arkadaşlar? Özelliği. Yani neyi? Sıfatıdır arkadaşlar. Örneğin mavi kalem. Kalem nedir arkadaşlar burada? İsim. Mavi nedir? Onun rengi. Yani özelliği. İlkinde rengini öğrendik arkadaşlar. Şimdi durumunu. Bir şeyin durumunu. Örneğin bir papuç. Papuç nedir burada? İsimdir. Papucun sağlamlığı. Nasıl papuç? Sağlam papuç.
Ev. Evin durumu nasıl ev? Eski ev. Bu da nedir arkadaşlar? Niteleme sıfatıdır. Şimdi gelecek olursak so, e, son özelliği biçimi. Biçimi ise bir ismin biçimi. Yani fiziksel özelliği. Masa nedir arkadaşlar? İsim. Fiziksel özelliği nedir? Yuvarlak masa olması. Ağaç, büyük bir ağaç olması. Araba, geniş araba olması. Bu da nedir arkadaşlar? Biçimidir. Niteleme sıfatlarını tekrar edelim. Nasıl sorusuyla buluyoruz. Gelelim arkadaşlar. İki ana başlık altında işleyeceğiz dedik. Bir niteleme sıfatı dedik. Bir de belirtme sıfatı demiştik. Hatırladık. Şimdi belirtme sıfatının ilk kısmı. İlk kısmı nedir? İşaret sıfatı. Hangi soruyla buluyoruz? Hangi soruyla buluyormuşuz? O da hangiymiş arkadaşlar? Çocuk. Çocuk nedir burada arkadaşlar? İsim. Hangi çocuk? O çocuk. İşte bu nedir arkadaşlar? Sıfat. Nasıl bir sıfat? İşaret sıfatı. Bu araba. Araba nedir arkadaşlar? Yine isim. Hangi araba? Bu araba. Bu da nedir arkadaşlar? Sıfattır. Ne sıfatıdır? İşaret sıfatıdır. Örneğin bir cümle içinde bakarsak, şu çocuğu tanıyor musun? Buradaki isim nedir arkadaşlar? Çocuk. İsim. Ne dedik biz sıfatlara? İsmin önünde olacak. Şu o zaman nedir arkadaşlar? Sıfat. Neymiş? Sıfat. Baktığım zaman tanımak, tanıyor musun? Bu ise daha önce öğrenmiştik eylem, ama ben de yine ilerleyen zamanlarda tekrardan bu kanalda da eylemleri anlatacağım arkadaşlar. İşaret sıfatı bu, şu, o dedik arkadaşlar. Hangi soruyla buluyoruz? Şimdi geldik ikinci belirtme sıfatının ikinci e, konu başlığı soru sıfatı. Arkadaşlar hangi, kaç, nasıl sorularıyla buluyoruz? Örneğin nasıl bir kitap? Kitap nedir burada arkadaşlar? İsim. Neymiş? İsim. Nasıl ise sıfattır arkadaşlar. Ne sıfatı arkadaşlar? Soru sıfatı. Hangi okula gidiyorsun? Buradaki ismi buluyorum önce. İsim okul. Neymiş arkadaşlar? İsim okul. Hangi ise nedir arkadaşlar? Sorudur arkadaşlar. Nedir? Soru sıfatı, yani sıfattır. Soru sıfatı veya sadece sıfat da diyebilirsiniz. İşaret sıfatını öğrendik. Soru sıfatını öğrendik. Şimdi geldik üç numaraya. üç numara ise belgisiz sıfat. Neymiş arkadaşlar? Belgisiz, yani belli olmayan sıfat. Kimi, bazı, birkaç, bütün, herkes gibi kelimeler kullanılıyor arkadaşlar. Bazı öğrenciler okula gelmiyor. Buradaki isimler hangisi arkadaşlar? Öğrenciler veya okul.
Öğrencilerin önünde sıfatla ilgili ne var? Bazı kelimesi var. Öğrencilerimiz isim, bazısı ise belgisiz. Yani belli değil. Ahmet mi, Ayşe mi, Fatma mı değil. O zaman bu nedir? Sıfat. Nasıl sıfat arkadaşlar? Belgisiz sıfat. Belgisiz sıfat. Okul kelimesi de burada isim ama önünde herhangi bir onu niteleyen bir olay olmadığı için bakmıyoruz. Gelmiyor ise eylem. Arkadaşlar bunları da yeri gelmişken ara ara tekrar edelim. Birkaç gün önce görüştük. Birkaç gün önce görüştük. Gün. Arkadaşlar isim. Neymiş? İsim. Yani hangi gün olduğu belli değil. Birkaç gün. Buradaki birkaç nedir arkadaşlar? Sıfat. Nasıl sıfat? Belgisiz sıfat. Neymiş arkadaşlar? Belgisiz sıfat. üç numarada bitti. Şimdi geldik karşınıza dört numarayla son konu başlığımız sayı sıfatı. Arkadaşlar sayı sıfatı kaç, kaçıncı, kaçar sorularıyla buluyoruz. Sınava üç ay kaldı. Ay nedir burada? İsim. Ayın önünde rakam nedir? üç. O zaman bu nedir? Sayı sıfatı. Sabah yarım ekmek yedim. Ekmek nedir arkadaşlar? İsim. Arkadaşlar sayı yarım olması. Bu da nedir? Sayı sıfatı. Beşer ceviz paylaştık. Ceviz nedir arkadaşlar? İsim. Kaçar? Beşer. Bu da nedir? Sayı sıfatı. Şu ana kadar gördüğümüz nedir arkadaşlar? Şu ana kadar neyi gördük? Varlıkların özelliklerini gördük. Şimdi örneğin bir isim var. Elimize bir isim alalım. Ne alalım? Kazak kelimesini alalım. Kazak, kazak kelimesinden şey yapalım. Arkadaşlar rengi olsun. Sarı kazak. Sarı. Durumu olsun. Ne olsun arkadaşlar? İyi kazak, sağlam kazak. Sağlam. Başka işaret olsun. Bu kazak. Başka soru olsun. Hangi kazak? Başka sayı olsun. Beş kazak. Beş kazak. Hadi arkadaşlar masa kelimesini sizler düşünün bakayım. Birer kelime düşünmenizi istiyorum. İsterseniz burada durdurabilirsiniz. Sizler kendiniz cevaplayabilirsiniz. Masa. Devam edelim arkadaşlar. Masa. Ne olsun? Kare masa olsun.
Nedir arkadaşlar? Biçimi. Ne olsun? Sağlam masa olsun veya kırık masa olsun. Kırık. Nedir arkadaşlar? Biçimi. Ne olsun arkadaşlar? Sayı olsun bir de. İki masa olsun. İki masa. Devam edelim arkadaşlar. İşareti olsun şu masa. Rengi olsun. Beyaz masa. Beyaz masa. Bunlar da masanın özellikleri. Çanta. Yine karşınızda bir isim. Çantanın özelliklerini yazalım arkadaşlar. Rakam olsun. Beş çanta. Ne olsun? Belirli belirsiz olsun. Hmm, soru olsun. Hangi olsun? Hangi soru olsun? Evet, hangi masa? Sonra biçimi olsun. Yuvarlak. Sonra rengi olsun. Kızımın çok sevdiği renk mor. Masa, çanta, özür dilerim. Bir de işaret olsun bu çanta. Arkadaşlar bu da çantanın önüne gelen özellikleri. Silgi. Renk olsun yeşil. Sayı olsun üç. Başka ne diyelim arkadaşlar? Nasıl silgi olsun? Başka bazı belli belirsiz bazı silgiler olsun. Başka silgi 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 hmm, güzel silgi olsun arkadaşlar. Baktığımız zaman da burada ne yaptık? Özelliklerini yazdık. Şimdi sizlerle bir parça içinde bunu bulmak istiyorum. Parçayı önce ben okuyayım. Sonra da buradaki aradaki şeyleri bulalım arkadaşlar. Aradaki sıfatları bulalım. Türkler Çinliler arasında yapılan ilk savaş yıllarında çarpışmalar daha çok gündüzleri olurdu. Geceleri her iki tarafta çadırlarına çekilirlerdi. Sabahları erkenden çadırlarından çıkan Türkler yakında bulunan bir çay kenarına iner yıkanırlardı. Bu arada dişlerini fırçalamayı unutmazlardı. Bir gün düşman askerlerinden birkaçı çaya su almaya geldiklerinde Türk askerlerinin dişlerini fırçaladıklarını görürler. Diş fırçasının ne olduğunu bilmeyen düşman askeri şaşırırlar. Testilerini doldurmadan soluğu çadırlarında alırlar. Koşun derler. Türkler şimdi gelip hepimizi yiyecekler. Dişlerini biliyorlar. Bu kara haber üzerine düşman askerleri dağılır. Arkadaşlar ne kadar cesur bir millet olduğumuzu ve ne kadar temiz bir millet olduğumuzu burada da görüyoruz. Lütfen ama lütfen, ders dışında söylüyorum ama lütfen bugünlerde daha çok temizliğimize dikkat edelim. Ellerimizi daha çok yıkayalım. Hadi gelelim arkadaşlar şimdi bunun içindeki e, sıfatları bulmaya. Türkler Çinliler arasında yapılan ilk savaş. Savaş burada isim, ilk nedir? Özelliğidir arkadaşlar.
İlk savaş yıllarında çarpışmalar daha çok gündüzleri olurdu. Geceleri her iki taraf, her taraf burada isim, her sıfat, iki sıfat. Çadırlarına çekilirlerdi. Sabahları erkenden çadırlarından çıkan Türkler yakında bulunan bir çay kenarına iner. Bir çay, çay isim arkadaşlar, bir sayı sıfatı iner, yıkanırlardı. Bu arada dişlerini fırçalamayı unutmazlardı. <clears throat> Bir gün düşman askeri. Gün bir nedir arkadaşlar? Sıfat. Asker isim. Düşman nedir arkadaşlar? Sıfat. Düşman askerlerinden birkaçı çaya, birkaçı çaya su almaya, birkaçı arkadaşlar çaya su almaya geldiklerinde Türk askerleri, askerler isim, Türk yine sıfat, askerlerin dişlerini fırçaladıklarını görürler. Diş fırçasını, diş fırçasının ne olduğunu bilmeyen düşman askerleri, asker isim, düşman özelliği arkadaşlar, sıfat yani, testilerini doldurmadan soluğu çadırlarında alırlar. Koşun derler. Türkler şimdi gelip hepimizi yiyecekler. Dişlerini biliyorlar. Bu kara haber, haber isim, bu haber sıfat, kara haber sıfat üzerine düşman askerleri dağılır. Düşman askerler yine isim, düşman sıfat. Burada ne yaptık arkadaşlar? İsimleri düz çizgilerle gösterdik. Sıfatları daire içine alarak bulduk. Şimdi arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bazı kurallarımız var sıfatlarda. Bunlara çok dikkat edelim arkadaşlar. Bir cümlede önce sıfat gelir, sonra isim gelir. İsmin önüne gelir. Örneğin pazardan beş elma aldım. Bakın önce sıfat gelir, sonra isim. İsim budur. Pazardan ise, pardon pardon özür dilerim. Pazardan beş elma aldım. Pardon, şurayı yapıyorum. Elma isim, beş ise elma isim. Biz de yanılırız. beş ise nedir arkadaşlar? Sıfattır. Devam edelim arkadaşlar. Bir isim birden çok sıfatı niteleyebilir. Karanlık, nemli bir evdi. Ev ne arkadaşlar? İsim. Nasıl ev? Karanlık, sıfat. Nasıl ev? Nemli, sıfat. Nasıl, kaç ev? Bir, sıfat, sıfat. Bir isim ne yaptı arkadaşlar? Birden çok, birden çok özelliği niteledi arkadaşlar. Son dikkat etmemiz gereken şey ise bir varlığı birden çok sıfat niteliyorsa aralarına virgül konur. Karşıdaki yakışıklı uzun boylu çocuk benim kardeşimdir. Kardeşimdir arkadaşlar isim. Yakışıklı Kardeş, uzun boylu, pardon çocuk isim, yakışıklı çocuk sıfat, uzun boylu çocuk sıfat. Gördüğümüz zaman araya ne koyduk arkadaşlar? Virgül koyduk. Arkadaşlar bugünlük dersimiz bu kadar. Son bir kez daha sıfatlara bakacak olursak ana hatlarıyla niteleme sıfatı ve belirtme sıfatı olarak iki gruba ayırdık. Niteleme sıfatının rengi olur, durumu olur, biçimi olur dedik. Belirtme sıfatları ise kendi arasında dörde ayrılır. İşaret sıfatı, soru sıfatı, belgisiz sıfat ve sayı sıfatı. Arkadaşlar dersimiz bu kadar. Sizden istediğimiz şey, bunu dinledikten sonra lütfen her öğrencimiz her öğrencimiz bu başlıklar altında beşer tane, beşer, beşer tane cümle kursun. Niteleme sıfatla ilgili, işaret sıfatları ile ilgili, soru sıfatları ile ilgili, belgisiz ve sayı sıfatları ile ilgili ve kaynak kitapları varsa veya internetten bazı kaynaklardan yararlanarak da soru çözmeye devam edin. Çok teşekkür ediyorum. Dersimiz bu kadar. Evde kalın, huzurlu kalın.